24 Haber'den bir kez daha iyi günler diliyoruz sayın seyirciler. Görev değişiminin ardından moderatör devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi Francis Ricciardone, canlı bomba saldırısını düzenleyenlerin amacının Türk-Amerikan ilişkilerini bozmak olduğunu ancak tam tersine saldırıyla ilişkilerin daha da güçlendiğini söyledi. Ricciardone'nin bu açıklamayı yaptığı USAK'taki konferansta alınan yoğun güvenlik önlemleri ise dikkat çekti.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi Francis Ricciardone, Uluslararası Stratejik Araştırmalar Kurumu tarafından düzenlenen Türk-Amerikan İlişkileri başlıklı konferansa katıldı. Büyükelçi Ricciardone'nin katılımı nedeniyle sıkı güvenlik önlemleri alınırken toplantının yapılacağı salonda bomba uzmanı köpeklerle arandı. Konferansın açılış konuşmasını yapan Büyükelçi Ricciardone, Cuma günü gerçekleşen canlı bomba saldırısıyla Türk-Amerikan ilişkilerin bozulmasının hedeflendiğini ancak olayla tam tersinin yaşandığını söyledi. İlişkimiz daha da derinleşti dedi.
As Ambassador Steinberg has said,
Zor dönemler geçiriyoruz. Terörist grubunun gerçekleştirmek istediği durumun tam tersi yaşanıyor. Müttefikimiz Türkiye ile ilişkilerimiz daha da derinleşti. Saldırı, Türkiye ile Amerika arasındaki işbirliğini, birlikte çalışma isteğini artırdı. Teröristler hiçbir şekilde kazanamayacak.
Saldırının Türkiye ile Amerika arasındaki işbirliğini güçlendirdiğine dikkati çeken Büyükelçi Ricciardone, artan işbirliğiyle artık geleceğe daha iyimser bakıyorum dedi.
the Turkish government and my own.
Bu olay Türk-Amerikan ilişkilerindeki işbirliğini daha da zenginleştirecek. Hukuk devletinin güçlendirilmesi için Türkiye ve Amerika arasında sadece askeri değil, güvenlik, diplomasi, istihbarat gibi her alanda terör örgütlerine karşı mücadelemiz güçlenerek devam edecek. Bu açıdan geleceğe iyimser bakıyorum.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli